Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Yoğun bir talep var. Herkesin sorduğu soru. Level üç yüz yirmiye kadar çok rahat bir şekilde geliyoruz. üç yüz yirmiden peak denilen şeye geçemiyoruz. Seviyeye. Şimdi ben hemen size onu anlatıyorum. Bakın burada class change var, gördünüz mü? Bu şu an benim levelimdeki olan birisi. Sizin üç yüz yirmi olan, evet, dördüncü sınıf. Buraya kadar bir şekilde geliyorsunuz zaten. Önemli olan burayı nasıl geçeceğiz. Şimdi buraya geçmenizde tek bir yöntem var. Başka bir yöntem kullanamıyorsunuz. Her birini tek tek geçtiğiniz zaman spotları kullanıyorsunuz. Buradan başlıyor mesela. Aktif ede ede en son bunu aktif ettiğiniz zaman tekrar level kasmaya devam ediyorsunuz. Bir sonraki sınıf gelene kadar. Şimdi bunları nasıl yapacağız? Şu an o taşlar bende olmadığı için gösteremiyorum ama tahminimce şöyle gösterebilirim. Evet. Şimdi sizin o sınıfı geçebilmeniz için bu itemden lazım. Bu itemi nasıl alabiliriz? Aşağıda yazıyor bakın. üç yüz level üstündeki, tamam mı? Bossları kestiğiniz zaman, canavarları kestiğiniz zaman alabiliyormuşsunuz. Offline grinding diyor. Bir de store diyor. Şimdi store market. Marketten satın almaya geliyorsunuz. Mesela bak şu an bir alt sınıfının itemini koymuş. Şu an bizim sınıfın itemi bu. Bunları her zaman deneyin. altı haneli hiç ummadığınız anda çıka-, çıkabilir. Olmadı. Neyse, konuya devam edelim. Ee, marketten alabiliyorsunuz. Buraya mesela birisi koy, koysa alabiliyordunuz. Ya da store'a geliyorsunuz. Neredeydi onlar?
Şimdi buraya geldiğiniz zaman şunlar mesela benim itemlerim için lazım. Neden lazım? Bakın buradakiler farklı yerlerden düşüyor. Dünya boss'tan, ondan sonra solo boss'tan ya marketten alabiliyorum. Yani offline süre içerisinde vermez. O yüzden bunları ben buradan alabiliyorum. Sizin en güzel avantajınız şurada daily var, gördünüz mü? Daily'ye tıklıyorsunuz. Şu grinding. Buradan Go'ya tıkladığınız zaman zaten sizin seviyenizin en fazla kasabileceği yere götürüyor otomatikman. Burada ister açık, size tavsiyem kapalı tutmak. Kapalı tuttuğunuz zaman çok daha fazla bir şekilde gelecektir. Yani siz oynarken de kapalıyken de o otomatikman birikecek. Ve biriktiği zaman burası sırayla dolacak. Dolduktan sonra da en son bittiği zaman bu sınıfı bitirmiş oluyorsunuz. Şanslısınız dediğim gibi başta. Çünkü bizde tek bir şey istemiyor. Mesela ilerleyen bölümlerde şöyle bir seçenek çıkacak karşınıza. Quick Buy Spend X P. Quick Buy demek üç yüz elmas karşılığında altı tane almak istiyorsam veriyor. Ya da Spend X P, normalde X P'm varsa mesela iki yüz kırk iki bin X P'm varmış. üç bin elli bin. üç bin elli K benden istediği şey X P. Yani onu vermek son derece zor şu an için. O yüzden itemleri sırasıyla taşların çıkmasını bekliyorum. Sizin tek yapmanız offline süreci içerisinde o mavi taşları biriktirmek. Sakın bunlar gereksiz, bunlar ne işe yarıyor diye gidip de atma, atma falan yapmayın. Çünkü onların her biri işinize lazım. Size yarayacak olan taşlar. Onun haricinde zaten sınıf, harici, sınıf hakkında size anlatmam gereken başka bir şey yok. İlerleyen zamanlarda yine takılırsanız ederseniz elimden geleni yaparım. Ama şimdilik durum bu. Daha gelmeniz gereken bu da aynı şekilde. Çevrim dışı olduğunuz zaman da alabiliyorsunuz.
Evet, burada işler değişiyor. Burada aynı şu an bizim sınıf gibi oluyor. Nereden öğrenebilirsiniz detaylarını? Mesela bizdeki taşlar şunlar. Taşa tıkladığınız zaman bakın mavi yazılı yazıyor. Gördünüz mü? Nerelerden düştüğü. Siz kendi seviyenizde tıkladığınız zaman orada sadece offline süresi ya da üç yüz level üstündeki bossları kestiğin zaman çıkar diye yazar. Ya da marketten alabilirsiniz diye. Kendinize iyi bakın. Bir durum olursa yine aynı şekilde bana dönüş yapmayı unutmayın sakın. Elimden geleni yaparım sizler için.